Manav, abi hani bugün Barış Alıcı imzalıyordu diye sana sormuş.
Sağlık kontrolünden geçti. Sabah 10'da gelecekti normalde.
Evet.
Sağlık kontrolünden geçecekti.
Biz sağlık kontrolünden geçti.
Sabah
Belki de imzalamış da olabilir mi?
belki imzalamıştır.
Tabii.
Şu anda biz yayındayken belki de imzaladı.
Şöyleydi, program şöyleydi.
Hiçbir sıkıntı yok. Anlaştık yani.
Söyleyeyim izleyicimize. Normalde sabah 10'da sağlık kontrolünden geçecekti. Akşam kulüpte sözleşme imzalanıp hatta antrenmana çıkma durumu vardı ama bugün antrenman yoktu zaten.
Zaten yoktu, evet.
Yarın antrenman koydu.
Yarın çıkacak.
Hoca dün şey yaptı. Belki de o yüzden de biraz şey olmuş olabilir. Zaten bugün antrenman.
Rahat hareket etmişlerdir.
Evet. Sağlık kontrolü belgelerle alakalı.
Tabii tabii evet.
Hocalar şimdi mesela doktor ameliyatta oluyor. Böyle şeyler de oluyor hocam.
Olabilir.
Sağlık kontrolüne gideceksin. Ona bakacak hoca, hekim.
Onların da uygun olması lazım tabii.
Tabii operasyonda oluyor, ameliyatta oluyor, şehir dışında oluyor. Evrak ve bu hastaneyle alakalı küçük bir problem olduğu için öğleden sonraya kaldı sağlık kontrolü. Öğleden sonra sağlık kontrolünden geçti. Belki tesise gitti, imzayı da attı sonrasında.
Atmış da olabilir. Ama transferle ilgili bir şey yok arkadaşlarım.
Resmi olarak şey olmadı. Barış Alıcı transferinde herhangi bir problem yok.
Futbolcu buraya gelmiş artık. O iş
Geldi.
Geldi.
bitmiştir yani. Sağlık kontrolünden gel.
Sağlık kontrolüne girdiyse oradan dönüş olmaz zaten.
Tabii canım. Olmaz.
Çok azdır yani.
Aynen.
Çok emsali çok az görülür.
Bize fayda sağlayacaktır Barış.
Bence de.
Katkı sağlayacak.
Hemen söyle Barış
Bir şey atayım araya.
Buyur kardeşim.
için.
1.80 boyunda Barış aslında. Bir de uzun da boylu bir futbolcu.
Uzun boylu.
Hani duran toplarda ya da yan toplarda bize belki de etki de sağlayabilir.
Evet.
Hani kanat oyuncusu diyoruz ama köşe vuruşlarında olsun, stoperlerle beraber hücum hattında bize
Çok özür diliyorum. Konak Hastanesi'nde görevli sevgili Hasan Varol bize de çok evet, selam olsun.
çok değerli abimdir. Selam olsun.
Bize de çok yardımcı oluyor. Çok sağ olsun. Müthiş bir insan Hasan abi. Bir gün gazeteye gelir sen de tanışırsın. O bana mesaj atmış. İmzası yarına kalmış. Yarın imza yatacakmış.
Öyle mi? Ha, evet.
Sağlık kontrolünden geçmiş. Herhangi bir problem yok.
Sağlık iyi. Tamam. Son dakika bilgisi.
Yarın da imza yatacak.
Taraftarımıza rahat olsun bu transferle ilgili.
Bitti. Barış Alıcı transferi bitti.
Yani Barış'la ilgili gelecek, geldi. Şöyle bir şey yok. Geldi.
Geldi.
Sağlık kontrolünden geçti. Bu iş artık bitmişti. Buradan geri dönüş olmaz.
Sen kardeşim tamamla istersen.
Benim diyeceklerim buydu zaten abi. Özellikle boy olarak Barış'tan yine de faydalanabiliriz aslında.
Ben o boy avantajının getireceği bir olanak olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Hocam tabii ki bunun şeyi. Füleli de aynı zamanda yani
Fuleli fuleli evet. Evet evet.
Süreli tabii canım.
o uzun boyu
Boyu kaç?
1.80.
80 diyor.
1.80.
Neyse ya.
1.80
Ben ne aynı.
Sen de aynı.
68 kilo.
Onun 1.80 boyu
Kaç kilo?
68 diye.
füleli bir oyuncu olmasına da sebebiyet veriyor. Barış Alıcı iyi oyuncu. 4-2-3-1 oynarız Eyüp deplasmanında.
Geçen sene bir sakatlık geçirmiş Samsun'da.
En öne de Kouakou'yu koyarız.
Ben yaptım takımı.
Gökhan bir sakatlık geçirmiş, onu da söyleyelim ama
<laughs>
Evet, Barış sakatlık geçirmiş geçen sezon.
iyileşmiş ve oynamış. Oynadıktan sonra buraya geldi. Bu sakatlıkla ilgili bir durum yok.
Evet.
Son maçlarda oynamış.
Abi işte dediğin gibi abi.